Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hafif kolay bir model yapalım hep beraber. Model bezime yapıyorum ben. Alt tarafını önceden zürafasını geçmiştim. Üstüne de bu şekilde yapıyorum yeşilli. altı tane boş zürafa yaptım. Yedincinin içine üç tane, e, ilk önce bir tane şuraya zürafa yapıyorum. Tekrar tepesine geçiyorum. Çok kolay bir model. Herkes kolaylıkla yapabilir bunu. Buranın içine üç tane aynı boyutta pırpır yapalım. bir, iki, üç. Aralarına yedi tane boş zürafa yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zürafamızı yaptıktan sonra tekrar aynısını yapacağız. Dediğim gibi bir tane zürafa yapıyoruz. Tepesine geçip üç tane kiprik yapıyoruz. Hemen üstünü göstereyim. Evet bayanlar, üst rengini ben bu renk tercih ettim. Siz yazmanızın içine hangi renk varsa onu tercih edersiniz. Hemen üstünü göstermek istiyorum. Aralarına yedi tane boş zürafa geçmiştik. üç tanesini bir tarafta bırakıyoruz. üç tanesini bir tarafta bırakacağız. Yani üç dördüncüye batıyoruz. İpimi aldım. Hemen buraya düğümü atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geçiyorum. Tekrar yuvamıza iniyorum. Bakın şöyle. Aynısından bir tane daha yapıyoruz. Tekrar tepesine geçiyorum. Aynı şekilde aşağı iniyoruz.
Tekrar bir tane daha pırpır yapıyoruz buraya. Dediğim gibi çok kolay bir model. Tekrar aşağı iniyorum. Bakın şöyle iplerimi kesiyorum. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Bakın çok hafif kolay bir model. Bir gün, bir günde bile yapabileceğiniz bir model. Yapanlara kolay gelsin. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.